Ya zor günler olur. Mesela şey olur ama Allah'a tevekkül etmek lazım. Yani çok utanç duyar insan sonra. Mesela Allah hastalıklar verir, dertler verir, belalar verir. Mutlaka o hayırla sonuçlanır.
İnşallah.
Allah'a sonuna kadar hüsnü zan etmek lazım. Allah'a suizanda insan rezil rüsvay olur.
Tabii. Allah vermesin.
Çok acıdır Allah'a suizan etmek. Allah esirgesin.
Allah korusun tabii.
Ya çok aptalca bir harekettir. Ömür boyunca Allah'a hüsnü zan edilir. Hep Allah'ın lehinde, hep Allah'ın güzel olduğu, doğru olduğu yönde düşünmek lazım.
İnşallah.
İnşallah.
Böyle düşündükçe hep onun doğru olduğunu da görürsünüz zaten.
Tabii.
Tabii. İnşallah.
Suizanda sonunda bir gün rezil rüsvay olur insan. Daima hüsnü zannedecek. Mesela kolu kırıldı, hüsnü zannedecek. Hastalandı, hüsnü zannedecek.
İnşallah.
Mutlaka hayır vardır.
Tabii.
İnşallah.
İnşallah.
Mutlaka hikmetle yaratılır.
Tabii.
Ya bir beladan korur Allah, ya daha iyisini yapar. Daha güzel olur. Mesela şehit oluyor. Ya bir de git şehitlere sor. Adam yerlere yatarak ağlıyor.
Tabii.
Şehide bir sor bakayım.
Tabii. Evet.
Ya ne kadar rahatsız olur o ya.
Tabii.
Niye şaşırır da ya ne ağlıyorsunuz diye.
Tabii.
Doğru.
Değil mi? Allah'ın katında nimetlenir diyor Cenab-ı Allah. Yani gayet mutlu, neşesi yerinde, şevki yerinde, gayet hayat, kaliteli bir hayata geçmiş.
Tabii maşallah.
E orada sen ağlıyorsun. O da senin haline ağlaması lazım eğer ağlayacaksa.
Evet.
<laughs> Doğru.
Senin dünyadaki perişanlığını ağlar.